Evet, e, L H uzayının elde ettik. Şimdi L H uzayının biz ne yapacağız? Boyutunu da elde etmek istiyoruz. E, şurayı e, düzenlersem ben bir K, mesela baktığım zaman burada ne var? dört K eksi altı T, iki K eksi dört T, K eksi T, beş K eksi üç T var. K'lı terimleri yazıyorum. dört K, iki K, K, beş K. Artı ikinci vektör olarak T'li terimleri yazsam eksi altı T, eksi dört T, eksi T ve eksi üç T. Bu iki vektörü topladığım zaman yukarıdakini elde edebiliyor muyum? Evet. K'yı da dışarı çıkarsam çarpan olarak K çarpı dört, iki, bir, beş artı yine T'yi de çıkardım. Eksi altı, eksi dört, eksi bir, eksi üçü bana ne yaptı? Verdi. Aslında ben bir U eleman H aldığım zaman L U ifadesini elde ettim. L U ifadesine baktığım zaman ben bu L U ifadesini bir K ve T reel sayı olmak üzere iki vektörün lineer kombinasyonu biçiminde ne yapabildim? Yazabildim. L U'yu iki vektörün lineer kombinasyonu biçiminde yazabiliyorum. O zaman L H uzayımızı şu şekilde yazamaz mıyız? Aslında biz demek ki şuradaki aslında şu ifade bana neyi veriyordu? Şunu veriyordu. Ben onun yerine bunu ne yapabiliyorum? Ekleyebiliyorum. Ben L H uzayımı şu şekilde yazabilirim. L H, L H dedik. Ee, K çarpı dört, iki, bir, beş artı T çarpı eksi altı, eksi dört, eksi bir, eksi üç değil mi? Öyle ki K ve T neyin elemanı? Reel sayıların elemanı oluyor. Şimdi bunun ikisinin lineer birleşim olarak yazıldığına göre biz buna ne deriz? Bu ikisinin gerdiği küme şeklinde diyebiliriz. Yani dört, iki, bir, beş ile neyin? Eksi altı, eksi dört, eksi bir, eksi üç biçimindeki iki tane vektörün gerdiği uzay şeklinde gösterebiliriz.
Baktığımız zaman bakın biz ne yaptık? Artık genel uzayımızı bu şekilde elde ettik. Peki e, boyutuna geldiğimiz zaman ne olması lazımdı? Elimdeki şuradaki bir vektöre baktığım zaman hangi uzay? dört, iki, bir, beş, eksi altı, eksi dört, eksi bir, eksi üç vektörleri. Nasıl vektörler bunlar arkadaşlar? Bu küme lineer bağımsız bir küme. Bunu kendiniz gösterirsiniz. Bu lineer bağımsız olduğundan dolayı elimdeki L H vektör uzayının boyutu ne olacak? Onu da dim, dim diye gösteriyorduk. Dim L H. Onun ancak iki tane lineer vektörün e, lineer birleşimi şeklinde yazılabiliyor yani L H kümesi. E, bunun bu boyutu ne olur o halde? iki olur. Bu şekilde de bu sorumuzu çözmüş olduk. Geçelim başka bir örneğimize. E, kuralı L, U bir, U iki, U üç, U dört eşittir iki U bir eksi üç U iki artı U üç eksi U dört eksi iki U dört eksi U bir artı üç U iki artı U üç artı U dört eksi U bir artı iki U iki artı U dört eşitliğiyle verilen R dörtten R üçe dönüşümün lineer olduğu kolayca görülebilir. V eleman R dört olması için gerekli ve yeterli koşulu bulunuz. L, L, e, R üzeri dört alt uzayın boyutu kaçtır? Bunu elde ediniz. Şimdi bizim burada L'miz, L lineer dönüşümümüz baktığımız zaman R dörtten R üçe gidiyor. Yani ben şuradan R dörtten hangi eleman alıyorum? Bir U vektörünü alıyorum. Bileşenlerim nedir? U bir, U iki, U üç, U dördüm oluyor. Bunu neye götürüyor? Bir V vektörüne götürüyor. V vektörümden onun bileşenleri de nedir? V bir, V iki, V üç biçimindedir. Bakın şuraya baktığımız zaman aslında V'miz neye eşit oldu? Buradan da gö- bak görürsek. Şuradan şurayı da sileyim de. <laughs> Şurası ne oldu? V bir oldu değil mi? Şurası ne oldu? V iki oldu. Şurası ne, ne oldu? V üç oldu. Benim elimdeki bir U vektörüm ve V vektörüm oldu. Biz diyoruz ki bir V eleman R dört olması için gerek ve yeter koşulu bulunuz diyoruz. Yani koşulu bulunuz istiyor bizden. Demek ki ben ne yapmam lazım? E, benim e, R dörtten R üç olduğuna göre buradan bir U'yu alıyor, V'ye götürüyor. V, V bunun eleman olduğuna göre tersine düşündüğümüz zaman bir buradan bir U eleman olacak ki R dörtten ben oradaki U'yu alıp V'ye getireceğim. Demek ki şunu söylüyoruz. V eleman R dört olması için gerekli yeter koşul L U eşittir V olacak biçimde R dört uzayında bir U elemanının bulunmasıdır diyoruz.
Dedik V'miz nasıldı bizim? V'miz V bir, V iki, V üç biçimindeydi. U'muz da nedir? Bakın şurası da U. U'muz da U bir, U iki, U üç, U dört biçiminde. L U bu, bu bizim neyimizi veriyor? L U eşittir V'mizi veriyor. Şimdi biz e, buradan bana bir V eleman L dört, L, e, R üzeri dört verildiğinde U'yu bulmak istiyorum. E, aslında şunu düşünün, verildi. Veriliyorsa nasıl bir vektördür? Atıyorum. iki, bir, üç. Değil mi? Ben mesela verdiniz bana. iki, bir, üç gibi bir vektör. sıfır, sıfır, bir gibi bir vektörü verdiniz. Ben bunun için ne bulmam lazım? Bir U bir bulmam lazım. Bir U iki bulmam lazım. Bunların ne, pardon, şurada U, U bulmam lazım bunlar için. E, bunların nelerini bilmiyoruz? Bileşenlerini bilmiyoruz. Aslında bizim şurada V bir, V iki, V üçümüz bilinen durumda, değil mi? Bileşenlerine baktığımız zaman bilinen durumda U bir, U iki, U üç, U dörtlerini ne yapıyoruz? Bilmiyoruz. Benim amacım bu, bu şekildeki U bir, U iki, U dörtleri, yani böyle bir U'yu bulabiliyor muyum? Bu soruyu arayacağım. Şimdi lineer dönüşüme baktığımız zaman ne geldi? iki U bir eksi üç U üç, üç U iki artı U üç eksi iki U dördün karşısına ne geldi? V bir geldi değil mi? İkinci olarak eksi U bir artı üç U iki artı U üç artı U dörde ne geldi? V iki geldi. Üç, e, üçüncü olarak ise eksi U bir artı iki U iki artı U dörde de ne geldi? V üç geldi. Biz şunların bileşenlerini biliyoruz. Şuradaki gibi iki, bir, üç, sıfır, sıfır, bir gibi. Aranılan şey ise U'nun olması. Yani demek ki burada gerek ve yeter koşul U'nun biz artık var ki bu buna L U eşittir V olacaktır diyoruz. Şimdi bunun varlığını düşünerekten biz ne yapmamız lazım? O oradaki U'yu belirleyip sonra da V'den bahsetmemiz gerekecek. Bakalım. Şimdi bunu yapabilmem için ben ne yapmam lazım? Bu denklemin çözümünü bulabilmem lazım değil mi? Şimdi buna karşılık gelen e, denklemi yazdığım zaman mesela e, kaç bilinmeyenim var benim burada? dört bilinmeyenim var. Mesela buna karşılık gelen matris yazalım. E, ona karşılık gelen matris iki, iki, eksi üç, bir, eksi iki. Şuradan lazer alalım. iki, eksi üç, bir, eksi iki karşılığı neydi? V bir'di. Diğeri eksi bir, üç, bir, bir, V iki, eksi bir, iki, sıfır, bir, V üç oldu. Şimdi biz bunu düzenleyelim. R bir ile R ikinin yerini değiştirmişiz. Bu satır işlemlerini kendiniz çok rahat bir şekilde yaparsınız. R bir ile R ikinin yerlerini değiştiriyor. Sonra R bir eksiyle çarpıyor burayı bir yapabilmek için. Daha sonra eksi iki R bir artı R ikiyi alıyor, R ikiye götürüyor ve R bir artı R üçü de R üçe götürüyor.
Buradaki her bir düzenlemeyi yaptı. R iki ile R üçün yerlerini değiştirdi. R iki eksiyle çarptı. Ee, ve buradan ise üç R iki artı R bir ile R bire geçti. Eksi üç çarpı R iki artı R üçte de R üçe geçti. En sonunda bakın bu biçime ne yaptık? İndirgedik. bir, sıfır, iki, eksi bir şu ifade oldu. sıfır, bir, bir, sıfır, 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 sıfır ve böyle bir ifade oldu. Biz dedik ki V birleri V ikili V'yi biliyordu değil mi? O zaman biliyor, bildiğine göre elinize böyle bir soru verilirse şuranın ne olduğunu düşüneceksiniz. Bir sayı üç, beş, yedi gibi bir sayı olduğunu düşüneceksiniz ve karşınızda böyle bir matris var. Şimdi bu matristen neye geçeceğiz tekrardan arkadaşlar? Denkleme geçeceğiz. O zaman denkleme geçersem ne olur? Bakın şurası U birin katsayılarıydı değil mi? U bir, U ikinin katsayısı sıfır, U üçün katsayısı artı üç U iki, U üç eksi U dört eşittir iki V iki eksi üç V üç oldu. Şurası ne oldu? U iki artı U üç eşittir V iki eksi V üç oldu. Şurası ne oldu arkadaşlar? sıfır çarpı U bir artı sıfır çarpı U iki artı sıfır çarpı U üç artı sıfır çarpı U dört neye eşit oldu? V bir eksi V iki artı üç V üçe ne yaptı? Eşit oldu. Yani sıfır eşittir V bir eksi V iki artı üç V üçe eşit oldu. Peki şimdi biz ya burası sıfırdan farklı olsaydı? Şunu merak ediyoruz bu durumu. Bu nedir? Eğer ki biz V'leri biliyoruz değil mi? V'leri biliyoruz. Ama benim eğer V'lerimi, V, V'lerin bileşenleri bana burayı sıfır vermiyorsa denklem ne olacaktır? Tutarsız olacaktır. Demek ki bizim şurası ne olması lazım? Burası eşittir sıfır olmalıdır. O halde biz ne yaptık? Bunun sıfır olmasını ne, neden sıfır olması gerektiğini söyledik. Şimdi elimde o ifade sıfır değil mi? V bir eksi V iki artı üç V üç ifadesi sıfır olmalı. Bunu düşündüğünüz zaman kaç denkleminiz var? Bir denklem, bir denklem, üç bilinmeyen. O zaman ben buna ne katmam lazım arkadaşlar? iki tane parametre. üç eksi bir, iki parametre katacağım ki ben ancak denklemin çözümünü elde edeceğim. Tamam, katıyorum ben parametreleri. V ikiye diyorum ki e, V iki benim burada ne olsun? V iki K olsun. V üçte ne olsun? T olsun. O zaman V bir ne oldu? V birde yazarsam V iki, e, şurası K idi. Şurası da T idi. K eksi üç T'yi vermiş oldu. Demek ki bizim V'lerimiz V bir, V iki, V üç eşittir K eksi üç T, V iki K ve T, V üçte T'yi bize ne yaptı? Vermiş oldu. V'lerimiz bu biçimde olursa benim denklemim ne oluyor? Çözülebiliyor ve oradan U'yu elde edebiliyorum. Bu bizim V'lerimiz neyin elemanıydı? V'lerimiz L, L dördün elemanıydı değil mi? V'lerimiz biz buradan almamız gerekiyordu. Demek ki ben bu, bu şekilde bir L dört uzayı istiyorum. Yani görüntü uzayını L dört, R üzeri dördün L'deki görüntü uzayını bu biçimde olmasını istiyorum ben. O zaman o biçimdeyse onun, onu gelen uzayı bulalım değil mi? Şuna baktığımız zaman şuraya geçelim tekrar. K olarak yazdım ben bir K, K sıfır yazsam, eksi üç T sıfır T yazsam, K'yı paranteze aldım bir, bir, sıfır, artı T'yi paranteze aldım eksi üç, sıfır, bir elde ediyorum. Baktığım zaman demek ki buradaki V'yi de ne yapıyorum ben? Bu biçimde yazabiliyorum. Yani bir V vektörünü bir, bir, sıfır, eksi üç, sıfır, birin lineer kombinasyonu biçiminde yazabiliyorum. O zaman diyoruz ki L L dört, bakın şuradan L L dört uzayı ne, ne oluyordu? bir, bir, sıfır ve eksi üç, sıfır, birin gerdiği uzay oluyordu. Yani benim çünkü V neyin elemanı? V L dört, e, L, L L dördün elemanı. L dördün L'deki görüntü uzayının elemanı. Bu görüntü uzayının elemanı olduğuna göre ve benim görüntü uzayındaki her eleman, herhangi keyfi için gösterdik. bir, bir, sıfır, eksi üç, sıfır, birin lineer kombinasyonu olarak yazıldığından dolayı biz bunu ne yapıyoruz? Gelen uzayı bu biçimde gösteriyoruz. Şimdi bu L L dört kümesinin lineer bağımsız mı ona bakacağız. Neyi? Şu e, boyutunu incelemek istiyoruz. Onun için ne yapmamız lazım? Bakıyoruz bir, bir, sıfır ile eksi üç, sıfır, bir kümesi lineer bağımsız mı? Yani bu küme lineer bağımsız mı? Bu kümenin lineer bağımsız olduğunu kendiniz gösterirsiniz. Kümesi lineer bağımsız olduğundan bu küme lineer bağımsızsa kaç elemanı var? iki elemanı var. O zaman ne olacak arkadaşlar? Onun iki elemanı varsa bu, e, bu L dördün L'deki görüntü uzayının boyutu ne olacak? iki olacak.
Evet. Bu şekilde de sorumuzu ne yapmış olduk? Bitirmiş olduk. Başka bir örneğimize geçelim. Ee, örnek L dörtten dörde gidiyor. Bakın buradan ben bir U'yu alıyorum. Nereye götürüyorum? V'ye götürüyorum değil mi? Bu U'yu aldım. V'ye götürdüm. U'nun bileşenleri ne olacak? U bir, U iki, U üç, U dört olacak. Bu biçimde. V nasıl olacak? Bu da nasıl? V bir, V iki, V üç, V dört biçiminde olacak. Ve e, lineer dönüşümü nasıl vermiş bize? O şu biçimde tanımlamış. Ve burada da yine diyor ki V eleman L dört olması için, yani e, görüntü uzayından L dört nedir? R üzeri dördün L'deki görün-, L'deki görüntüsü demektir değil mi? Görüntü uzayında e, L dört, R dördün L'deki görüntü uzayının bir eleman olması için gerek ve yeter koşulu bulunuz diyor ve R, R üzeri dört alt uzayının boyutunu elde ediniz diyor. Ben görüntü uzayında bir eleman aldım. Şimdi biz ne yaptık? Bu V dediğim aslında benim V dediğim R üzeri dört. Ben buradan bir eleman alırsam bunun olması için ne yapmam lazım? Şuradan aldım. Şu, bakın şu V'den bahsediyoruz. Buradan e, pardon şu, şu V, şu V'den bahsediyoruz. L V'den eleman alırsam ben e, ne olması lazım? V'nin bir U elemanı olması lazım değil mi? Bir U eleman ben V bulabilmeliyim ki varsa bu L U eşittir küçük V ne olması gerekiyor? Bu görüntü uzayının tanımından geliyor. Şimdi biz ne dedik? Yine V'yi biliyoruz çünkü bize bu verilmiş. Bizden acaba şu U var mı? Bu soruya bakıyoruz. U olması, yani U'yu olacak şekilde biz ne yapacağız? V'nin durumunu belirleyeceğiz. Evet, e, o zaman dedik bunun bir elemanı bulunmasıdır dedik. V eleman L dört olduğunda biz dedik V'nin zaten bu biçimde olduğunu söyledik. Yaz, yazdığımız zaman bize neyi veriyor? L U eşittir. Bu nedir? L U eşittir V yazmış. U'yu ve V'nin bileşenlerini yazdığımızda bu biçim ne yapıyoruz? Elde ediyoruz. Şimdi bu, bu şey olduğuna göre şurası ne olacak arkadaşlar? V bir. Burası ne oldu? V iki. Burası ne oldu? V üç. Burası da ne oldu? V dört oldu. Demek ki ben lineer dönüşüm yardımıyla bunu elde ettim. V bir, V iki, V üç, V dört biliyorum. U bir, U iki, U üç, U dördü de bulmak istiyorum.
O zaman benim elimdeki bakın denklem sistemim karşıma ne çıkıyor? Bu biçimde bir e, eşitlik çıkıyor. Bu bize neyi verir? Lineer denklem sistemini verir. Ve bu lineer denklem sisteminin çözümünü ne yapmamız lazım? Bulabilmemiz lazım. Denklem sistemi tutarlı olması gerekiyor. Tutarlı olsun ki çözümünü biz ne yapalım? Elde edelim. O zaman bu denklem sistemine karşılık gelen matrisi elde edelim. İndirgenmiş matrisi bulalım. U birin katsayısı, U ikinin, U üçün, U dördün katsayılarını sırasıyla yazdık. Bakın buradan ne oldu? Yine ne yaptık? Yazdık bunları. Şuradan lazere geçelim. Ee, yine denklemleri ne yaptık? Bu şekilde yazdık. Ee, katsayılarını yazdık. Denklemi oluşturduk. Satır işlemlerini yaptık. R bir ile R ikiyi top, R üçü toplayıp R üçe yazdık. Bunu elde ettik. R iki ile R dördün yerini değiştirdik. Eksi R iki artı R üçü R üçe yazdık. Eksi iki R iki artı R dördü R dörde yazdık ve bu biçime indirgemiş olduk. Yine şuraya baktığımız zaman bakın ne oluyor? sıfır U bir artı sıfır U iki artı sıfır U üç artı sıfır U dört oluyor ve bir V bir artı V iki eksi V dört eşit oluyor. Yine sıfır U bir artı sıfır U iki artı sıfır U üç sıfır U dört eşittir V iki eksi iki V dörde eşit oluyor. Bu denklemi çözebilmek için eğer siz V'niz burası beş şurası dört olursa denklem ne olur? Denklem tutarlı olmaz. O zaman tutarlı olabilmesi için V bir artı V üç eksi V dördün sıfır, V iki eksi iki V dördün de ne olması lazım? sıfır olması gerekmektedir. Baktığımız zaman o ifadeleri ne yaptık biz buradan? Şunları ne yaptık? Sıfıra eşitledik. Ee, sıfıra eşitledik. Şimdi biz bunun denklemi ne yapmamız lazım? Çözmemiz lazım. V bir artı V üç eksi V dört eşittir sıfır. V iki eksi iki V dört eşittir sıfır. Kaç denk, şu iki e, bunlara karşılık gelen matrisi yazdık. Bakın şuraya yazdığımız zaman bu ikisinin lineer bağımsız olduğunu görüyoruz. O zaman kaç denklemimiz var? Ee, kaç bilinmeyen var? dört bilinmeyen. Kaç denklem var? iki denklem var. O zaman dört bilinmeyen iki denklemse ben kaç parametre katacağım? iki parametre katacağım değil mi buna? iki parametre ekleyeceğim ki ben bunu çözebileyim. V üçe K, V dörde de T diyelim. V üçe K dediğimiz zaman, V dörde T dediğimiz zaman V birimizi eksi K eksi T, V ikimizi de iki T buluyoruz. Tamam, bunu denklemi zaten çözerseniz kendiniz de ne yaparsınız? Elde edersiniz. O zaman bizim V'miz ne oldu? Baktığım zaman benim V ifadem V bir, V iki, V üç, V dört. V birim eksi K, bakalım Eksi K artı T, V iki iki T, V üç K, V dört T oldu. Düzenlersem eksi K sıfır K sıfır olur. Artı e, T'leri yazalım. Şurada bir T'miz var. Şurada iki T'miz var. Şurası sıfır olur. Şurada da bir T'miz var. K'ları dışarı çıkardığım zaman eksi bir, sıfır, bir, sıfır artı T'leri dışarı çıkartırsam bir, iki, sıfır, biri ne yapmış olurum? Elde etmiş olurum. Bakın şuradan ne yaptık? Şu ifadeyi yazdık böyle ve bu biçimde olduğunu ne yaptık? Göstermiş olduk. Bu benim neyim aslında? Ne, neyimiz oldu? Bu bizim V'miz oldu. V'miz buna eşit oldu. Demek ki ben V'yi nasıl yazdım? Bakarsak elimde şu V'yi eksi bir, sıfır, bir, sıfır ve iki, bir, iki, sıfır, birin lineer kombinasyon olarak yazdım. Demek ki görüntü uzayından aldığım her vektörü ben bu iki vektörün lineer kombinasyonu biçiminde yazıyorsam o zaman o görüntü uzayı nedir? Bu iki vektörün gerdiği uzay olarak yazabiliriz. E, bu şekilde yazdığımız zaman neyi gördük şimdi? Elimizde tamam evet iki tane vektörün gerdiği uzay ama bu peki lineer bağımsız mı? Şu iki vektöre baktığımız zaman bu iki vektör lineer bağımsız ya da kümemiz lineer bağımsız olduğundan elimdeki şu L V uzayı yani L, e, L dört alt vektör uzayı ne oldu? <clears throat> E, yani şu küme taban oldu ve bu ne oldu? Geren uzay oldu, lineer bağımsız oldu ve boyutu da neye eşit oldu? ikiye eşit oldu. Evet arkadaşlar, bugün lineer dönüşümler konusuna devam ettik. E, haftaya yine e, lineer dönüşümler konusuyla e, devam edeceğiz ve e, bu şekilde ilerleyeceğiz. E, yararlandığımız kaynaklar Lineer Cebir Arif Sabuncuoğlu'nun kitabı. Oradan e, bütün soruları, e, verileri elde edebilirsiniz. Sistemden e, sorularınızı sorabilirsiniz. E, haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.